Biz o yoldan ilk defa geçtik hocam yalnız. Biliyorsunuz.
O yoldan ilk defa mı geçtik?
Evet. Geçen geldiğimde göstermedin o yolu.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Rampayı çıkarken yol ayrımına geliyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Beyaz evlerin içerisinde yol ayrılıyor. Burada dikkat etmemiz gereken biz ne taraftan geldik? Emrah'cığım nereden geldiğini hatırlıyorsun değil mi? Elinle göster bakalım ne taraftan geldin? Sağdan geldim. Mükemmel. Telsizle konuşabiliyoruz da süpersin. Aynen sağdan geldiğimize göre düz gidiyorduk değil mi? Evet. Sol sinyal yakıp düz gidiyoruz. Sol sinyal. Emrah öğrencimiz bizim eski öğrencimiz olduğundan dolayı. Emrah'cığım burada kaldın.
Bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor.
Kimse görmeden.
Ha.
Ha.
O, o tarafa, o tarafa, ha.
O tarafa, o tarafa.
O tarafa.
Evet. Yanlış yere girdim. Bu konuda ne düşünüyorsun bakalım?
Olabilir böyle şeyler. Normal.
Ama sınavda yapmayacağız değil mi?
Sınavda tabii ki de yapmayacağız.
İnşallah.